Ya ilginç bir şekilde toplumda müthiş birikmiş bir tepki var. Fakat hani örgütlenmeyi bekliyor, öyle değil mi? Yani çocukları okulda eğitim alamıyor, sınıflar temizlenmiyor, bebekler öldürülüyor, askerler tasfiye ediliyor filan. Toplum gerçekten bir şey içinde, yani bize yansıyan tepkiden en azından biliyoruz. Ee, içten içe kaynayan bir tepki var ve hakikaten örgütlenemiyor bu bir türlü.
Ya bu, bu da anladığımız kadarıyla hani e, e, bu sistemin bir parçası olmaktan ileri geliyor. Ne yazık ki. Yani biz on üç on dört milyon seçmeni konsolide ediyoruz. Muhalefet açısından bunu söylüyorum. Böyle bağırarak, çağırarak ya biz bu işi götürürüz. Ne e, nalına, ne mıhına. Buralardan da hani e, bir muhalif tarz öreriz. Böyle olmuyor işte. Yani toplum gerçekten çok öfkeli ve e, anketlerde şunu gör-, görüyoruz. Bu çok enteresan bir nokta. E, e, toplumda böyle e, tercih yapmamak e, diğer parti tercihlerinden daha yüksek noktaya geldi. Yani kimsenin böyle e, değer verdiği, hissettiği bir parti yok.
Evet.
Yani topyekün Türkiye'de siyasete olan güven de yitirilmiş. Ya bundan da kimse bir pay çıkarmıyor. E, yani nasıl olacak, nasıl gidecek, e, nasıl e, bu kısır döngüden çıkacağız bunu bilemem ben siyasetçi olmadığım için. Ama e, çok fazla çıkma yoluna ilişkin e, tepki var ortada dediğin gibi. Yani şunlar, şu paylaştıklarımız yani e, gerçekten hükümet düşürür dünyanın başka yerlerinde. Akıl
Fakat eğer bir şey de var, yani hükümette de bir korku var anlaşılan, öyle değil mi? Yani bu kadar baskıyı artırmak, bu kadar polise, orduya yüklenmek, yani iki tane teğmenin ya da bir, bir grup teğmenin bir kılıç çatma töreninde e, Mustafa Kemal'in askerleri sloganı atmasından böyle bir paniğe kapılıp onları tasfiye edecek bir noktaya gelmek, e, her mahkeme kapısının önüne bir polis barikatı dikmek, Güneydoğu'da şeyleri kayyum atamak, İstanbul Belediye Başkanı'na uyduruk bir davadan görevden almaya çalışmak, yani topyekün bir saldırı var ve bunun arkasında büyük bir korku olsa gerek ya.
Ama şüphesiz öyle. Yani bu e, hayatın doğasıyla çok ilgili bir şey bence Can abi. Yani e, bunu her şeyden kurabiliriz. E, paran çoğalırsa e, kumbaraya koyarsın. Biraz daha çoğalırsa kasaya koyarsın. Daha böyle bir güvenlik sarmalı yaparsın. Ya da günahın çoğalırsa tamam mı, bir duvar örersin toplumla bunun arasına, ama çok çoğalırsa tamam mı, o zaman başka bir duvar daha örersin.
Set kurman lazım.
Bu, bu, bu iş böyle yani set kuruyor. Çünkü biliyor ki çok fazla şey biriktirdi. Yani çok fazla şey biriktirdi. Ee, günah e, e, çok fazla. Bunların hesabı sorulacak. Ya şimdi kimse kendini kandırmasın yani.
Başından beri bunu söylüyoruz, bunu ifade ediyoruz. Yani hani A K P iktidarıyla bir anlaşma yapar muhalefet partileri. Erdoğan sorunsuz yatay bir biçimde siyaseti bırakır. Tamam, siyasetin tarzı bu olabilir ama siz bu siyasetin tarzını medyaya yaptıramazsınız. Bebekleri öldürülen annelere yaptıramazsınız. Bu anlaşmayı toplum dışında yapamazsınız. O nedenle Erdoğan akıllı bir adam olduğu için bunu biliyor. Yani e, geri dönüş, geri dönüş trendini çoktan geçirmiş bir iktidar var karşımızda. O yüzden de tabii ki bunu yapacak. Ya burada e, kotaları nasıl koyacağız? O önemli. Ya asker gücü, polis gücü, işte ne bileyim zamanında yapılmayan, ya Türkiye'de binlerce güvenlik şirketi var. Bu güvenlik şirketlerini yıllardır söylüyoruz biz, diyoruz ki herhangi bir sıkıntılı durumda, herhangi bir iktidarın gitmeme isteğinde, e, demokrasi dışı yollara sapmasında bu güvenlik şirketlerini biz paramiliter güçler olarak kullandırmayacaklarını bilmiyoruz. Bundan emin değiliz diyoruz. Ama hiç kimse ilgilenmiyor yani. Hiç kimse ilgilenmiyor. E, yine en başından beri ifade ettiğimiz şu var. İşte e, diyoruz ki bu artık e, böyle aşağı yukarı demokrasi anlayışının olduğu ülke tadını, modunu çoktan geçti. <laughs> Burada artık sadece sandığı koyalım, seçimi kazanalım diye bir durum ortada yok. Çünkü bir örgütlenme biçimi var, bir polis devleti var. Her yerde başka kurallar, başka nizamlar var. Bunların üzerine e, konulan şeyler var her gün. Bunlara direnmek gerekiyordu parça parça ama çok diri bir biçimde direnmek gerekiyordu. Fakat bu yapılmıyor. Hala şundayız biz. Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Adaylarımızı seçelim bir an önce. Ya böyle bir e, böyle bir meselenin karşılığı yok artık. Türkiye Cumhuriyeti'nde bunun çok karşılığı yok.